Alanya Belediyesi şehir merkezinden kırsala vatandaşların ve bölgenin ihtiyaçları doğrultusunda yatırım ve çalışmalarını sürdürüyor. Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerce başlatılan çalışmalar kapsamında bölge yeniden yollara kavuşuyor. Bu kapsamda Avsallar İnönü Caddesi ile Bozyer Caddesi arasında bağlantı yolu ve istinat duvarı çalışması sürüyor. Yine Avsallar Mahallesi'nde Yahyaoğlu Köprüsü ile Hacılar bağlantı yolunda genişletme ve altyapı çalışması yapılıyor. Akdam merkezde ana yolların genişletilerek asfaltlanmasının ardından Okurcalar, Alara ve Karamanlar Mahallesi'nde ise asfalt iş makinelerinin çalışma olanağı olmayan bölge yollarında beton yol çalışması uygulanıyor. Çalışmalar hakkında bilgiler veren Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya Belediyesi olarak Alanya'mızın doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine her noktasında çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Halkımızın talep ve ihtiyaçları doğrultusunda mahallelerimize yatırımlarımızı sürdürüyoruz dedi.